Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Siz tanıyabilirsiniz efendim.
Ben Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Farmakoloji ve Toksikoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ali Bilgili.
Hocam hoş geldiniz. E, programla ilgili bir söyleşi yapalım diye e, sizi aldım geldim. Sayın İsmet Başkanıma ve ödül alanlara neler söylemek istersiniz?
Efendim e, İsmet Taş Bey hem İç Anadolu Birliği Başkanı hem Dünya e, Muhabirler Birliği Türkiye e, Başkanı hem Türk e, Türkiye Cumhuriyetleri e, Bürokratlar ve Akademisyenler e, Birliği'ne gönül veren ve bu tür sosyal etkinliklerde özellikle e, bilim insanlarının her yıl e, konusunda ve alanında uzman ve uluslararası alanda başarılara imza atmış bilim insanlarının ödül töreni düzenleyerek, onlara ödül verilmesini sağlayarak, onları onur etmesi yönünden de e, İsmet Taş Bey'i, ekibini, e, tüm e, arkadaşları gerçekten canı gönülden kutluyorum, teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Ödül olan hocalarımızı da e, ayrıca tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.